Closer, I give you all my love if you treat me right.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
My last made me feel like I would never try again, but when I saw
Herkese selamlar kanalımın güzel kardeşleri. Bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Arkadaşlar iki günün ardından sonunda key düşmeye başardım ve oyuna hızlı bir şekilde yükledim. Oyunu yüklerken 3 GB bir yükleme yaptı arkadaşlar ve ardından girdim. Girdikten sonra hemen bir videoya giriş yaptım. Burada diyor ki hareket etmek için WASD tuşlarını kullan, işaretli kareye doğru yürü diyor arkadaşlar. Şurada böyle gördüğünüz gibi bir kare var. Buraya yürüdük. Eyvallah. Kanka. Bir sonraki işaretli bölgeye ulaşmak için Space'e bas ve molozun üstünden atla demiş. Ha, buraya geçeceğiz, okey. Şimdi sol CTRL ile burada sizi çömelmeye, kalkmaya falan öğretiyor. Direkt üstüne geldiğinizde alıyor arkadaşlar. Sağ tık basıyorum, bir de kontrol ettim. Bölgedeki iki botu tabancayla saf dışı bırak, hareketsiz durmak isabet şansını bir anda diyor. Diğer bot nerede kardeşim? Ver kardeşim o silahı bakalım. Buraya giremiyoruz mu kanka? Güzel. Çok iyi. Şimdi alana gidip alıştırma yapmaya devam et diyor. Oo, bana da var. Aa, sıkıyormuş lan bunlar. 33 canım kaldı. Ne diyor? Ha, burada azalt. Arttır. B diyor. B sanırım burada burst. Ha, buradan silahlarımızı alıyormuşuz. Ben direkt şunu bir alayım arkadaşlar. Bakalım burada işte oyunun silahlarını falan sizlere tanıtıyor arkadaşlar. Bakalım başka nelerimiz varmış. Şöyle bir Odin'i bir deneyelim mi arkadaşlar? Odin bildiğiniz gibi mükemmel. Bak direkt ucu kırmızı yandı bile yani. Evet arkadaşlar, şimdi hemen onu yaptığımıza göre buraya gelelim bakalım. Ne yapacağız lan burada? Oğlum nişangahımı çok kötü yapmışsın ben. Ben bu nişangahı biraz daha ayarlayayım mı kanka? Nişangahımı ayarlamam lazım. Bu arada Vandal'a mı geçsem ya? Hangisi daha fazla hasar veriyor onu tam olarak bilmiyorum.
O niye gitti lan? Wow, bir anda hızlandı. Bu arada şöyle bir spreyine bakalım mı? Beceri testi alanından çık. Tamam kanka, niye hemen kovdun ki beni? Diyor ki eğitime devam etmek için ışınlanma cihazına gir. E tuşuna bastığımızda aha.
Görüş sağlıyorum. Görüş sağlıyorum.
Ha. Ben bir şey söyleyeyim mi? Spreyler çok sıkıntılı başta ya. Spike aldık. E kanka. Ha, buradan devam edeceğiz. Bu arada Bunny var arkadaşlar bildiğiniz gibi. 4 tuşuna basılı tutuyormuşuz arkadaşlar. E falan değilmiş. Zın.
Yerinde.
Buraya da girdik. Aa, kaldım burada. Ha, benden buradan büyük ihtimalle şey istiyordu ya.
Görüş sağlıyorum.
<clears throat> Oyuna ilk girdiğinizde bu şekilde sizi karşılıyor arkadaşlar. Ben bir nevi oyuna ilk girdiğinizde nasıl olacak bunları size göstermek istedim. Sonra oyunun ayarlarını şimdi buradan size yavaş yavaş yaptırıyor. Grup sesli sohbeti açık. Bas konuş ve değil de otomatikte olsun benim şimdi. Bas konuş tuşunu aslında yapabiliriz ya. Şöyle mouse'umda bir tuşa atadım. Özel oyun sırasında grup sohbeti kapalı. Bunu açık yap bakayım, herkesi görelim falan filan. Tamam. Kaydet ve kapat dedik. Oyuna ilk girdiğimizde birçok kişi burayı bahsetmemiş arkadaşlar. Ben oyunun ana menüsünü şu anda size göstermek istiyorum. En son dediği kısım sanırım burada bizim ana kısmımız, ana menümüz oluyor. Burada oyundaki ekli olan arkadaşlarım, oyuna giren arkadaşlarım burada belli oluyorlar. Bakalım.
Battle Carry uygun. Tamam. Koleksiyonumuza girdiğimizde silahları görebiliyoruz arkadaşlar. Buraya kendi bir nevi LoL'deki simgemizi, Counter'daki işte profil fotoğrafımızı buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da işte gördüğünüz gibi ilerleyen zamanlarda böyle kilitler açılıyor ve onları koyuyorsunuz. Oğlum bu çok tatlıymış. Ama şimdi bizde hiçbir şey açık olmadığı için şunu şimdilik yapalım. Kartı kuşan diyelim. Kartı kuşan dedikten sonra SH tuşuna basınca çıkıyoruz. Burada da gördüğünüz gibi sizin spreyleriniz var. Spreyleri oradan ayarlayabilirsiniz. Burada silahların skinleri var gördüğünüz gibi. Böyle bir Vandal'ın bir skinlerine bakalım. Oo, buzul. Bu da şu anda oyundaki en pahalı skinlerden birisi işte. Bıçak setlerine geldiğimizde de bunlar için ayrı ayrı bir video çekmemi isterseniz söyleyin arkadaşlar. Skinler için ayrı bir video çekmemi isterseniz bunları söyleyin bana. Kariyer kısmına gelirsek de karşılaşma geçmişimiz yoktu. Karşılaşmalarımızı burada gösteriyor sanırım. Oyna kısmına geldiğimiz zaman da direkt oyuna giriyor mu lan? Hazıra basmam mı lazım? Arkadaş ekle falan kısmı var arkadaşlar. Buradan şu an derecesi. Şimdi oyuna bastığımda oyuna gireceğim büyük ihtimalle. Sol tarafa geldiğimizde ise burada bir ayarlar ve destek bölümü var arkadaşlar. Hakkında kısmı var. Masa üstüne dönme kısmı ve oyunu kapatma kısmı var. Ayarları bastığımız zaman arkadaşlar sizlerin geri dönüşünüz olduğunda oyunun FPS arttırma videosunu falan çekmeyi düşünüyorum ama oyunda fazla gördüğünüz gibi ben hani şu şekilde şimdi baştan sağma bir ayarlar yaptım. Bunları ilerleyen dakika yapacağım zaten. Bunların hepsini ayrı ayrı Valorant ayarları diye bir sonraki videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Ekipman, iletişim ve arayüz olarak da bir sürü ayarları var arkadaşlar. Gerçekten çok kapsamlı bir ayar yapmamız gerekiyor. Şimdilik benden bu kadardı arkadaşlar. Oyunu ilk girdiğimizde nasıl bir şey sizi karşılıyor, bunu göstermek istedim ve oyunun ana menüsünü sizlere göstermek istedim. Oyunun ana menüsü bu şekilde arkadaşlar. Alıştırma kısmına geldiğimiz zaman da atış testi, açık poligon, spike yerleştirme, spike imhası. Bunlara girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü gördüğünüz gibi şeyler var. Alıştırma yerleri var. 4 tane alıştırma yeri var arkadaşlar. <clears throat> Lan oyun buldu. Beyler oyun buldu, görüşürüz.
Closer, I give you all my love if you treat me right.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
My last made me feel like I would never try again, but when I saw you.